Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimi buz gibi suda en fazla ne kadar yapmaya ne kadar tutabilirim size onu göstereceğim. Tabii de sağ elimi, sonra da sonraki bölüm sol elimi yaparım. Sonra ayaklara geçeriz değil mi? <laughs> Ve başlayalım arkadaşlar. Elimi önce sıvayım. Hayır bismillah. Biraz soğumasını bekliyorum. Bu arada su buz gibiymiş. Kedi nerede? Kedi arkadaşlar burada. Allah. Elimde sıcaklaştı kediyi sevince. Hazır mısınız arkadaşlar? Sayıyorum. Aa, üşüdü. Uhu, dondum dondum. Arkadaşlar kaç saniye oldu? Siz de aşağı yazabilirsiniz. Daha bir şey demiyorum. Hadi görüşürüz. Elim şişti. Bu, bu şey olanı. Bu normal. Bu soğuk olan. Bu normal. Ve arkadaşlar burada bence videomun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Beğenip abone olmayı, bildirimleri like, yorum bırak, paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videolarımı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça